Merhaba. Karabaş otunun başındayız. Oğlum Ali ile birlikte bugün zeytinliğimize geldik. Yoğun bir şekilde çalıştık. Bugün sizlerle karabaş otunu detaylı bir şekilde anlatmak, faydalarından ve kullanım şeklinden bahsetmek istiyorum. Bugün hava inanılmaz derecede rüzgarlı. Rüzgardan çok fazla etkilenmemek için zeytinliğimizin mümkün olduğunca kuytu dere yatağına geldik. Kışın bu dereden çok güzel sular geliyor. Tam da karabaş otunun istediği bir yerdeyiz şu an. Zaten bitkimizin gelişiminden de onu görebilirsiniz. Karabaş otu bize zeytinliğimizde papatyalardan, kara hindibalardan önce baharın geldiğini müjdeleyen çok güzel bir bitki. Gördüğünüz gibi mor, hafif siyaha çalan tomurcuklarıyla zeytinliğimizde birçok yerde çıkıyor. Ve biz bunu bizden zeytinyağı alan dostlarımızla paylaşıyoruz. Orada dostlarımız bize bunu nasıl kullanacaklarını, nasıl, nerelere faydası olduğunu gibi sorular geliyor. Bugün sizlerle bu bitkiyi tanıtıp ve faydalar hakkında detaylı bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ali'cim, oğlum dilersen gel, karabaş otunun başında birlikte sohbet edelim. Kamerayı tripoda al.
Tamam abicim.
Gel. Öncelikle karabaş otunu sizinle tanıtmak istiyorum. Doğada karşılaştığımızda karabaş otunu nasıl tanırız acaba? Karabaş otunun özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. Şu an aslında tam da karabaş otunun doğal olarak yetiştiği yerde bulunuyoruz. Bu bitki Akdeniz iklimini seven bir bitki. Susuzluğa dayanıklı bir bitki. 0 ile 700 metre rakımda rahatlıkla yetişiyor. Kendiliğinden yetişen bir bitki. Nitekim biz şu an yaklaşık 250 metre, deniz seviyesinden 250 metre yukarıdayız. Kumluk yerleri seviyor. Kızılçamları seviyor. Şu an zaten biz de bir dere yatağındayız ve tam da Kızılçam'ın ormanının kenarındayız. Dolayısıyla bitkinin gelişiminden de gördüğünüz gibi burada gayet güzel serpilmiş bir bitki. Karabaş otları 60 santime kadar büyüyen bir bitki. Her dem yeşil. Yani yaz kış yeşil yaprakları bulunuyor. Ve yapraklarına dikkat ederseniz yeşil, uzun, ince ve yaprakları dışa doğru kıvrımı var. Yapraklarının dışa doğru kıvrımı var. Ve yapraklarının ucunda da mor, siyahımsı böyle çok güzel kokan, çok güzel kokulu bir tomurcuğu var.
Baba, peki karabaş otunu içebiliriz, yiyebiliriz ya.
Efendim oğlum?
Evet.
Yapraklarını da aynı mantıkla yapıp yiyebilir miyiz? İçebilir miyiz?
Tabii. O şimdi birazdan onu da anlatırım sana. Yani karabaş otu Ali inanılmaz derecede faydalı bir bitki. Bu bitkiyi Osmanlı döneminde bu bitkiyle ilgili ferman çıkarılmış. Osmanlı döneminde kolera salgını olunca padişah ferman çıkarmış. Herkes demiş kolera salgından korunmak için bu bitkiyi kullanmak zorunda diye bir ferman çıkarmış. Bu bitkinin tomurcuğu, yaprakları ve şu yeşil aksamlı dalından bir sürü ilaç, çay, melhem yapılabiliyor. Birazdan onunla ilgili de şey yapacağız, bilgi vereceğiz. Ama bitkimizi biz tanıtmaya devam edelim. Çalı formunda bir bitki demiştik. Çok yıllık bir bitki. Yani birden fazla yıl yaşayabiliyor. Susuzluğa dayanıklı. Akdeniz ikliminde yetişiyor. Türkiye'de doğal olarak görülüyor. Akdeniz, Ege ve Marmara'da. Başka neler söyleyebiliriz? Türkiye'de iki alt türü var. Bunu birbirinden ayırmanın en kolay yolu, eğer tomurcuğu ilk yapraktan çok uzun bir sapla ayrılıyorsa iki farklı türdür. Bu bir türü. Bir de tomurcuğu böyle yaprağından çok daha yüksekte olunca diğer bir alt türü oluyor. Karabaş otuna yabani lavanta, yalancı lavanta, gargan otu, keşiş otu da halk arasında deniyor. Ve gerçekten mucizevi bir bitki. Evet. Şimdi karabaş otunun faydalarından ve kullanım şekillerinden biraz bahsedelim. Geleneksel tıpta yüzyıllardır kullanılan bir bitki. Biraz evvel Osmanlı döneminde kullanıldığından bahsetmiştik. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda karşımıza çıkıyor. Ali, Birinci Dünya Savaşı'nda o kadar zorlu bir dönem ki, o kadar zor şartlar, o kadar büyük kıtlıklar var ki karabaş otundan şöyle faydalanıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Karabaş otundan melhem yapıyorlar.
Hı hı.
Karabaş otunu eziyorlar, melhem yapıyorlar ve savaşta yaralanan askerlerin yaralarına sürüyorlar, yaralarını pansuman ediyorlar, yaralarını iyileştiriyorlar, yaralarını temizlemek için kullanıyorlar. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nda da karşımıza çıkan mucizevi bir bitkiden bahsediyoruz. Gerçekten çok faydalı. Ve Araplarda, Farslılarda bu bitkiyle ilgili ne diyorlar biliyor musun Ali?
Ne diyorlar?
Beyin süpürgesi. Yani senin böyle kafandaki şeyleri, sıkıntıları, sorunları, stresleri, uykusuzluğu, depresyonu temizleyen bir bitki.
Stres falan. Hı hı.
Bu anlamda Arap kültüründe buna beyin süpürgesi de diyorlar.
Peki baba, lafını balla kestim ama
Söyle oğlum.
şey hani sağlığa falan iyi geldiğini diyorlar ya.
Hı hı.
Koronaya da iyi geliyor mu bu? Öyle bir şey duymuştum daha önce.
Yani korona iyi geliyor dersek şey olur, çok doğru bir bilgi olmaz ama koronadan en az etkilenmenin yolu şu an bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak. Ve bu bitki gerçekten çay yapıp içtiğimiz zaman bağışıklık sistemini çok güçlü tutan bir bitki. O anlamda bunun çayını düzenli bir şekilde içersek bağışıklığımız güçlü olur ve koronayı yakalanırsak da çok hafif bir şekilde atlatabiliriz.
Peki baba, Şey, belirli bir alışkanlığı bırakmak için kullanılıyor mu mesela sigara alışkanlığı?
Evet, evet kesinlikle. Güzel söyledin. Ali, bu otun en büyük faydalarından birisi sigarayı bırakmakta çok faydalı bir bitki.
Nasıl oluyor?
Orada iki şekilde kullanılıyor. Şöyle söyleyeyim. Bir tanesi şu gördüğün tomurcukları kurutuluyor Ali. Şu tomurcukları kurutuluyor. Bunlar daha sonra böyle tomurcukları kuru bir şekilde sanki sigaraymış gibi böyle içiliyor. Bunun verdiği o acı tat insanları böyle sigaradan şey yapıyor, tiksindiriyor. Diğer bir kullanım yöntemi ise bunun çayı yapılıyor. Daha sonra çayını her canı sigara çektiğinde böyle bir bardak bir yudum alıyorsun, bir yudum alıyorsun. Böylece o sigara isteğin zamanla kayboluyor. Sigarayı bırakmakta da gerçekten çok faydalı bir bitki. Ayrıca mesela bilmiyorum hiç dikkatini çekti mi? Bazen ben böyle zeytinlikte çalışırken nefes nefese kaldığımda bir tane karabaş otunu ağzıma atıp çiğniyorum.
Hayır, hiç şey yapmadım.
Ve böyle yuttuğun zaman bütün böyle bir akciğerlerin, genzin, bronşlarının, burnun, sinüsünü böyle açan böyle çok güzel bir şey var. Çok güzel bir aroması var. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz?
Nasıl?
Birkaç tane tomurcuğu, bir tutam tomurcuğu kaynar suya atıp üstlerimizi böyle bir örtüyle kapatıp o çıkan buharı böyle içimize, genzimize çektiğimiz zaman bronşlarınızı, sinüslerinizi çok net bir şekilde açtığını görebilirsiniz.
Zaten daha kokusu bile şey yapıyor.
Çok çok güzel bir koku. Zaten yabani lavanta diyorlar Ali buna. Kokusu gerçekten çok güzel bir kokusu var.
Amma da çok faydası varmış be baba. Başka nasıl faydalı olabilir ki?
Ali daha bir sürü faydası var bu bitkinin. Şöyle söyleyeyim. 100 gram balla 10-15 tane tomurcuğu katıp karıştırıp böyle melhem kıvamına getirip günde 3 defa aç karnına bir tatlı kaşığı yediğimiz zaman Ali kalbi güçlendiriyor. Tansiyonu düşürüyor. Kanı sıvılaştırıyor. Balgam söktürücü, depresyonu önleyici, sinüsleri açıyor. Mideyi, bağırsakları rahatlatıyor, kabızlığı önlüyor. Onun dışında biraz evvel bahsetmiştik, tomurcukları faydalı demiştik ama bunun yaprakları da çok faydalı Ali. Yapraklarını söküp sirke ile birlikte kaynattığımız zaman o suyu Ali cildimize sürdüğümüz zaman cildimizdeki yaralar, egzamalar ve diğer sıkıntıları çok hızlı bir şekilde gideriyor. Peki son olarak kullanım şeklinden ben bahsetmek istiyorum. Son olarak da Ali bunun çayını yapıyoruz. En kolay ve en hızlı tüketim yollarından birisi çayını yapmamız.
Nasıl yani?
Şöyle ki kaynar suda yine kaynar suyunuzun büyüklüğüne göre onu siz ayarlayabilirsiniz. Şöyle yeşil dalıyla birlikte, yapraklarıyla birlikte tomurcuğunu koparıyoruz. Bundan 5-6 tane kaynar suyun içine atıyoruz. 7 dakika, ne daha eksik ne daha fazla 7 dakika bekliyoruz. 7 dakikanın sonunda o kaynar suyu süzüp Kalan çayı içebiliyoruz. Tabi biraz tadı acı olacaktır.
Hı hı.
Tatlandırmak için dilerseniz bal kullanılabilir.
Falan.
Şeker değil de, şeker çok sağlıklı değil. Bal kullanılabilir, limon kullanılabilir, zerdeçal, zencefil kullanılabilir.
Hı hı.
Kullanmanızı tavsiye ederim. Çok çok faydalı bir bitki. Bunun dışında başta akciğer kanseri olmak üzere birçok kanser hastalıklarında o zararlı hücrelerin, kötü huylu hücrelerin öldüren, ilerlemesini durdurduğu bilimsel olarak ispatlanmış. Tabii daha birçok faydası var ama her hastalık kişiye özeldir. Ben bunu uzun süreli ve çok yoğun kullanmadan önce mutlaka doktorunuzla işbirliği içinde olmanızı tavsiye ederim. Zeytinliğimizdeki bu mucize bitkiyi oğlum Ali ile birlikte mümkün olduğunca sizlerle tanıtmaya çalıştık. Bu mucize bitkiyi kullanmanızı özellikle tavsiye ederim. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olur.
Kanalımıza abone olup like atmayı da ve yorum yapmayı da unutmayınız. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.